Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine FC 25'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine her zaman olduğu gibi değerli kaptanım Fatih abimle beraberiz. Abi hoş geldin.
Evet Kaan'cığım hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi iyiyiz abi. Bugün bir Ziraat Türkiye Kupası finali yapacağız seninle beraber. <laughs>
Evet.
Ben Galatasaray'ı aldım. Fatih abi de bir Galatasaray olmasına rağmen Trabzonspor'u aldı.
Bugün evet bugün Trabzonlu kardeşlerimizi temsil edeceğiz. Merak etmesinler.
Aynen öyle.
Galatasaray'ı yeneceğiz.
Ben bununla çıkacağım ya. Ben siyahla çıkacağım.
Tamam.
Ben bu siyah formayı seviyorum çünkü.
Tamam reis. Bunu bir ayarları yeniden bir kontrol edelim.
Hemen şöyle 11'imize bir bakalım. Şöyle ama ben şöyle bir kontradan bir şey yapacağım. Agresif yapacağım. Seni biraz önde biraz bastıracağım Fatih abi. <laughs>
Tamamdır.
Ondan sonra
Hiç sorun değil.
şöyle 11'e bakınca Salah Yunus aynen böyle, böyle, bak böyle 11 olması güzel, bak bunu güzel ayarlamışlar. Frankowski yok, onu oynatmayacağım zaten. Aynen. Bu şekilde 11'imiz.
Ayarlarını iyi yap. Sonra yani kupayı aldığımızda
Yok yok. Hayır, Icardi yerine de şey alalım.
Cimbom ağlama olmasın yani.
Cuesta'yı alalım. Yani Icardi zaten biliyorsunuz rezervde hala bir iyileşemedi gitti. Garibim.
Sen keşke parçalıyı alsaydın ya. Daha iyi olmaz mıydı?
Yo ben bunu seviyorum ya. Ben bunu seviyorum.
Peki.
Evet.
Ben tamamım. Haydi bakalım.
Mücadeleye başarılar abicim.
Başarılar.
Mücadele bakalım kim başlayacak.
Evet arkadaşlar, Türkiye'mizin iki güzide takımı karşı karşıya geliyor.
Aynen. Bak abi. Telif yemeyelim. <laughs>
Heh, bastım.
Bakalım. Evet ilk biz başlıyoruz. Haydi bakalım.
Evet, Galatasaray maça başlıyor.
Başarılar kaptanım.
Başarılar Kaan.
Başarılar abicim.
Trabzonspor topu kazandı. Evet, güzel, keyifli bir mücadele olsun.
Şimdi Muhammed Çam, Abdülkerim araya giriyor. Şimdi Gabriel Sara, Torreira. Ne yaptın Torreira? Yanlış yaptın Torreira. O Moralka güzel <laughs> döndü.
Introducing the visitors lineup.
Moralka çok güzel döndü ama Uğurcan korktuğu için uzaklaştırıyor topu.
No surprise really, they're matching up here. There are many different ways they can approach this game, and I just think they'll be cautious today, certainly early on.
Şimdi Torreira Osimhen'e doğru. Osimhen alamadı önüne. Aa bastı topu Osimhen. Şimdi Szalai uzaktan. Szalai. Uğurcan.
Şimdi Gabriel Sara. Yerde kaldı. Faul beklentisi. Oyun devam ediyor.
Wasteful in possession.
Fatih abi biraz sessiz kaldı. Artık tamamen konsantre oldu diyeceğim ama topu oyundan tutamayacak mı?
Evet.
Alamadık orada. Zubkov.
<clears throat>
Eyvah, Simon Banza ceza sahasına doğru gidiyor. Simon Banza, Kaan Ayhan.
Çok iyi müdahale. Bravo.
Harika müdahale geldi. Orka ceza sahasına Davinson Sanchez. Şimdi Morata savunmasına kadar geldi Morata. Şimdi Roland Sallai gidiyor. Roland Sallai sıyrıldı. Sallai ayağından biraz çok açıyor ve top taca doğru gitti.
Çok iyi.
Taç Galatasaray'ın.
Hadi bakalım.
Morata kime atacağım diye bakıyor ama Eren. Morata yaptı ortayı, bir kaçta.
Kapattık.
Galatasaray iyi basıyor bu dakikalarda. Eren yaptı ortasını, kaleye doğru giden top Uğurcan'da kalıyor. Eren de eski takımına karşı oynuyor. Galatasaray'ın devre arasında yaptığı Mario Lemina, Alvaro Morata ve Eren Elmalı. En önemli transferlerden birisi ve üçü de çok iyi katkı veriyor.
Aa, buraları açık bırakıyorsun. Geliyoruz.
Zubkov.
Çektik.
Zubkov ceza sahasında sıyrıldı. Ceza sahasına kadar gidiyor. Yerden pas ve top ağlara gidiyor.
Selamünaleyküm Kaan. <laughs> Evet arkadaşlar.
Well, they're in the driving seat.
1-0 öndeyiz Galatasaray karşısında.
Can they now see this through?
Maalesef 1-0.
Dakika 14.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he's
Orada 3 kişi durduracaktı abi. Durduramadı.
Türkiye Kupası finalinde
Ya Abdülkerim'e hata var. Orada çok açık bıraktı. Ve maalesef. Şimdi Eren. Eren. Oha oha oha.
sağ kanattan geliyor şimdi Trabzonspor. Çektik. Verdi pası.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Muslera çabuk.
Ama <laughs>
Dışarıya. Dışarıya çıktı top.
Well, it's a
<laughs>
Allah'ım.
he really should score there.
Ucuz yırttım. İkinci gole çok yaklaştık.
Şimdi Eren. Eren şimdi pasını verdi. Alvaro Morata karşı karşıya. Morata. Morata vurdu. Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Aa, geliyoruz. Geliyoruz ama geçemedik.
Ne faulü be?
And Galatasaray are still behind here.
Avantaj kaçmış.
How, I'm not quite sure.
Tüh.
They're certainly piling on the pressure now.
Ha.
Ulan Morata onu nasıl atamadım be?
Brilliant save.
Evet, şimdi sağ kanattan
Vay bomboş ya, bomboş ya.
Geliyoruz. Kaan. Başı döndü Galatasaray'ın.
O faul, hey, faul değil mi o? Faul vermedi.
<laughs> Şerden. <laughs>
Şike. Cihan Aygın şike yapıyorsun.
Abi sağ kanattan taşıdı.
Abi ben o pozisyona bakacağım bir saniye ya. Aa, Davinson Sanchez faul yapmış. Adam kendi adamına.
2-0 öndeyiz. Galatasaray karşısında arkadaşlar. Trabzonlu kardeşlerimize selam olsun buradan.
Şimdi Eren.
Kupayı kazanacağız.
Eren içeri girdi. Eren çıkardı Osimhen'i. Ulan son anda araya girmese atıyordum golü ya.
Şimdi bu bugün eli boş yollayacağız. Sol kanattan geliyoruz. Ay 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 ay. Vur.
Nereye? Ne yaptın?
Aa, sağ kanada. <laughs>
<laughs> Yanlış mı baksın?
Olabilir. Şimdi geliyoruz. Ah.
Yunus. Yunus sıyrıldı.
Olmadı.
Yunus. Haydi be. Bir pas geçse şaşacağım zaten.
Sağ kanattan geliyor Galatasaray. Trabzonspor.
<laughs> Offside, offside.
<laughs>
Offside.
Evet pardon, bir anda yanlış takım ismi söyledik.
Galatasaraylısın ya kaptanım.
Evet. <laughs> Yanlış takım. <laughs> Sol kanattan geliyoruz. Durdurun artık şunu. Şunu durdurun.
Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Durdurun.
Neyse dışarı çıktı.
Durdurun. Yanlış yere. <laughs>
Dışarı çıktı.
Durdurun artık.
Hadi Morata. Morata. Çekti. Vurdu Uğurcan.
Oo, Uğurcan. Milli kalecimiz
Aferin Sanchez. Çok güzel. Morata.
geliyor. Sol kanattan geliyor Galatasaray.
Güzel döndük. Salah'ı kaleye baktı. Vurdu yavrum dışarıya.
Şut dışarı.
Looking at the ball here, but they need to score soon.
Muhammed Can sakatlık geçirmiş bu arada.
Şimdi geliyoruz.
Offside, offside.
Offside mı? Yok.
Offside olması gerekmiyor mu? Offside olması gerekmiyor mu?
<laughs> 3-0. <laughs> Kaan, Galatasaray şok geçiyor şu an.
Offside vermesi lazım ya. Bakacağım o pozisyona.
Bakalım. Bana da offside gibi geldi ama.
Göstermiyor ki. Abi offside olması lazım ya.
Smashed it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish.
Çok kötü oynuyoruz bugün ya.
Evet.
Ne oldu bize böyle?
Galatasaray toparlar. Galatasaray toparlar bu işi. Onlardan biri mi derken
Hadi be. Ulan ak artık şunu Osimhen ya. Korner. Orka Abdülkerim indirdi. Bu FIFA'nın kornerlerine de bir türlü şey yapamadım ya.
yaklaştırdık. Yaklaştırdık.
Yok, kornerleri de zayıf FIFA'nın. Yani FIFA derken işte FC 25'in eski adıyla söylüyorum.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Osimhen.
Omuz omuza mücadele.
Hadi Yunus vurdu. Abi akın artık, ne olur akın ya.
Oy.
Allah rızası için akın ya.
Oy.
Allah rızası için akın ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hala akamıyoruz.
Kaleyi dövüyor Galatasaray. Trabzon kalesini. Tabiri caizse dövüyor derken bir kontra atak.
Hep agresif oynadığımız için böyle bu golleri yedik.
Karşıladık. Ah be.
Out out. Haygosi. Evet. Evet.
Offside.
Offside yok.
Evet, fark 2'ye iniyor arkadaşlar. Galatasaray 45 artı 1'de golü buluyor.
Farkı bir indirdik. Gol müziğimiz çaldı ama şu an değil.
İkinci yarıya umut taşıyor. İkinci yarıya kaptırdık.
Ya ama atak yapacağım bitirdi ya.
Ve ilk yarı bitti.
Ama abi atak yapıyorum bitirdi.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Abi ilk yarıda bak adam bitirdi ilk yarıyı ya.
Kaan değişiklikler yapacak mı?
Şaka gibi şaka gibi ya. Bak abi de bir şey yapayım ben.
Hepsi soru işareti.
Oyuncu geliştireceğim.
Tamam.
Yani oyuncu geliştireceğim derken taktikleri geliştireceğim. Çok kötü ya. Biraz kontrolü dengeli, aynen dengeli yapalım ki o en azından savunmamız yerleşsin. Şöyle Lemina'yı alalım oyuna ya. Ben hazırım. Lemina'sız olmaz. <laughs> Hadi Cimbom hadi. Biz nerelerden geri dönüş yaptık be.
Ve ikinci yarı başlıyor Kaan.
We're back underway here into the second half.
Yeniden başarılar.
Aynen sağ ol kaptanım, sana da başarılar.
Kupayı alıp evimize gideceğiz. Trabzon'a.
Kaptanım yanlış tuşa bastı yine galiba.
Evet. Trabzonlu kardeşlerimize kupayı hediye edeceğiz.
Abi ne yapıyorsun ya? Torreira ne yapıyorsun ya?
Evet Kaan. Buraları açık bırakıyorsun.
Oo.
Aa, Kaan.
He went for power over placement.
Well, you're right.
Neler oldu orada?
He decided to go for the power, which in the end he couldn't control. He'll be furious with himself. That's a big miss.
Akgün. Here's Lemina. Lemina.
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Offside. Offside.
Ama offside. Offside, offside.
It's a good finish.
Offside. Maalesef.
Great decision by the assistant.
Bir vargan bir inceleme gelir mi gelmedi. <laughs> Aha Osimhen yürü.
Good crossing.
Osimhen.
And now they're on the attack.
Ama kimse yok ki. Hadi be. Ara pas verseydim. Aha Osi. Yaptı ortasını. Ah Yunus. Ah Yunus. Gerçi kısa boylu abi, ne yapsın çocuk.
İyi karşıladık. İyi karşıladık derken bizde de pas hatası başladı.
Ah bastık. Yine offside, yine offside, yine offside.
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 Mustafa Eskihellaç.
Lan.
Zubkov.
Faul.
Well, doesn't get away with it. Free kick given.
Faulü verdi hakem.
And he stopped them in their tracks.
Ya abi ben oraya vermiyorum ki. Neyse aldık topu dur. Osimhen. Şimdi Eren hadi oğlum.
What can they do from here?
Abi çok yavaş akıyorsun Eren ya. Çok yavaş akıyorsun mübarek. Abi hadi basın şurada kurban olayım ya.
Mustafa Eskihellaç.
Güzel.
And a good challenge to bring down the change early. Shanai. Well, in the accuracy department, leaving a bit to be desired.
Hadi buna da offside vereceğim. Abi at artık şunu Osimhen artık ya. Niye kalecinin üzerine vuruyorsun ya?
Evet Kaan, kaçırıyorsun.
Offside. Vermedi bak.
Yok.
Muslera.
Ah be.
Muslera'dan yine kritik kurtarış. Ya abi. Aha. Neyse tamam bize top. Yunus. Geriye ver. Oo hop hop hocam. Neyse avantaja bıraktı. Sarı kartı yiyeceksin bu arada abi büyük ihtimal. Evet be.
Wow. Fark 1'e iniyor.
Geç be abi.
Maç heyecan geliyor arkadaşlar.
Fark 1. Golü görelim. Güzel çaktı ama. <laughs> Haydi 3-3.
Osimhen sahnede.
İşte Okan Buruk böyle seviniyor. Ve sarı kart.
Osimhen'i
O müdahalede.
Galatasaray taraftarı Osimhen'e şarkı yapmadı. Icardi gibi.
Yaptı da sonra nedense bir şey oldu anlamadım.
Değil mi? Evet.
Yarim yarim var Hasibe'nin söylediği. Bilirsin.
Evet.
Onu bir çaldı sonra bizim anonsçu efendi zaten kapattı onu. Nedense anlamadım. Zaten Galatasaray'ın anonsçularını pek sevemedim. Bizim Murat Karpuz var.
Gomis'in de vardı.
Murat Karpuz vardı ya. O çok iyiydi.
Değil mi?
O gittikten sonra aldı zaten.
Gomis'in de vardı değil mi? O sen olsan bari.
Sen olsan bari vardı evet.
Ha.
And you can understand why they want to play it that way in front as they are.
Oo, çabuk çabuk.
Aa.
Lan hadi Morata. Faul yaptım be. Gerek yok buna.
Hocam, hocam.
The whistle, it is a free kick.
Kırmızı hocam.
Well, deemed to have been a cautionable offence.
Evet. Morata'ya bir kırmızı çıkardı yani.
Ne kırmızısı abi? Son adam bir kırmızı kart çıksın.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Ne yaptın abi? Niye uzaklaştırdın topu?
Well, we have 20 minutes left in this game.
Bana şans verme. Bak söyleyeyim. Şans vermeye çalışıyorsan ben de böyle yaparım işte. Fair play budur. İşte bu. Aha.
Wonderful stop.
Aa, uzandı resmen ha.
Aslanım benim be.
Muslera.
Yaşlansa da refleksleri bitmiyor çocuğum be.
Yine gecenin yıldızı.
Helal olsun be.
Just listen to this noise.
Haydi Osi. Çekti. Osi. Osimhen.
Ay Uğurcan.
Abi geliyoruz. Dur şu vuruşu değiştireyim ya.
Güzel bir final.
Kim vurur bize?
Güzel bir final bizi bekliyor arkadaşlar. Son bölümlere yaklaşıyoruz.
Salay kullansın köşe vuruşunu ya.
Son bölümler çok heyecanlı olacak.
Orta geldi. Kafa vuruşu.
Kafa geldi dışarı.
Olmadı.
Galatasaray yükleniyor. Trabzonspor bu kupayı alacak arkadaşlar. Rahat olun.
Alexander Zubkov.
Abi yanlış veriyorum ya. Bugün nedense kötüyüm abi. Paslarım çok iyi geçmiyor.
Visca. The space for them here.
Faul.
Hocam hocam.
They have the advantage.
Vermedi. Keşke verseydi de. En azından duran topta yok, avantajı bıraktı ya.
Verdi de avantaj oldu. Geliyoruz. Hocam hocam. Ya hocam bu nedir ya? Bu nedir hocam ya? Ne yapalım yani?
What do they make of it?
<laughs> Hocam eline sopa.
Dur bakayım kart çıkacak mı? Sarı kart verecek büyük ihtimal. Oo!
Ha, evet yani hocam.
This will be a real test of their defensive resilience.
Eren kırmızı kart gördü. 10 kişiyiz.
They'll need to reshape their defence quickly here.
<laughs> Yani hocam orada artık bize neler yaptılar ya.
Hayır. Muslera.
Aa.
Likely to trouble the keeper.
Zaten her maç kırmızı kart görüyorum. Oha, o nasıl bir uzaklaştırma? <laughs> O nasıl bir uzaklaştırma eliyle? La eliyle kimse öyle atamaz ki. Bu FIFA'nın bence bir bug'ı ha, ben sana söyleyeyim. O kadar elle kimse uzaklaştıramaz o topu o kadar.
Time is fast running out, and they know what's at stake.
Halterci şeyler.
They need a goal.
Gülleçler mi? Gülleç, yani gülleciler anca onu yapabilir.
As you say, we see less and less likely. Don't forget, to take time the game, and it has to come soon.
Ay. Evet, son 10 dakika.
Bakalım.
82. Uzatmalarla artık
82.
Been a great performance. The fans have been brilliant.
10 dakikayı bulur mu bilemedim.
Just listen to the noise. Can the players respond and find this equaliser?
Now breaking at pace. Potential danger.
Eyvah, bomboş. Maalesef.
<laughs> Kaan'cığım güzel maç oldu.
Kupa Trabzon'a gidecek gibi görünüyor.
A bit more easily.
Ulan Paris maçında bile bu kadar iyi daha iyi oynamıştım ya.
Ama bence şöyle bir son bir taktik yap. Yüklen.
Aa, Trabzon tribünleri bu kadar az olduğunu bilmiyorum.
Outstanding vision to
<laughs>
<laughs>
find the perfect and he makes the finish look so
Vallahi çok az çıktı bugün.
Gibi
easy. What a good goal that
Ha, yavaş yavaş gitmişler bile.
Visca,
Tribünün yarısı boş tabii 4-2 olunca.
Visca topu ağlara yolladı arkadaşlar.
The current scoreline, 4-2.
Abi Morata ne yapıyorsun ya? Hepsi yoruldu bugün ya. Çok yoruldular bugün abi.
5 minutes left.
Baksana bomboş ya, bomboş.
Finding it
Ha onu yemem ben. Kusura bakma, onu ben yemem.
<laughs>
the keeper to the extent that I thought it might. And in the accuracy department, leaving a bit to be desired.
Evet. <laughs>
A special moment for him.
Çok kötü oynadık bugün ya ama böyle kötü oynadım diye bir atmayacağım diye bir şey yok.
Ama güzel maç oldu yine de. Bence.
Atacağım tabii ki de.
Evet. Önemli olan eğlenmek.
Tabii canım.
Tamamen güzel bir orta. Ama güzel kafa vuruşu oldu ha.
Bakalım kaç santim vurmuş. 2 2.1 santim.
Ahmed Kutucu.
Ah abi çok top kaybettim bugün ya. Vallahi billahi.
Batista Mendy. Possession changing hands.
Ah Salahi. Salahi.
It's a bit too late in this contest. They haven't been at the races this evening.
En azından bir şeref golü. Sevinelim, yapacak bir şey yok.
<laughs>
İşte gol.
You have to ask, where's the defender?
Farkı 2'ye indiren.
The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well. It's a great goal.
Güzel bir gol. Farkı 2'ye indirdik.
Scoreline we see all that often, 5-3.
En azından.
Banza. Oh, he looks threatening.
Abi kaç kişi adamı durduramıyoruz ha. Şu rezalete bak ya.
Oh, good pressure.
Banza dışarıya.
Going wide. Good strike.
Well, that one has promise.
Aa, Osimhen karşı karşıya, Victor Osimhen, ama çok geç. Çok geç. <laughs> Kaptanım çok geç.
Evet. Galatasaray geç harekete geçti.
First of all, where's the defender? They're all over the place. Give him some credit. That's
Osimhen'le perde kapanıyor.
Yapacak bir şey yok ya. Perde Osimhen kapatıyor ama Ziraat Türkiye Kupası'nın şampiyonu Trabzonspor oluyor.
<laughs> Evet.
Galatasaray 4, Trabzonspor 5.
Evet.
Maç sonucu şampiyon Trabzonspor.
Eline emeğine sağlık Kaan.
Abi senin emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Focus on the team that has
Bu arada arkadaşlar biz dediğim gibi sadece eğleniyoruz.
Well, they finished
Trabzonlu
Hani
this season.
kardeşlerimize armağan
dediğim gibi.
Obviously, they were hoping to take it to the next stage,
olsun.
Güzel bir maç olacağını düşünüyorum yarın akşam.
but it never looked like they did it.
Yani o yarın derken bugün, yani bu akşam oynanacak.
Real contrast of emotions out there.
Bir Galatasaray olarak da hem Trabzonspor'a aynı zamanda başarılar diliyorum.
Evet.
Bakalım. Güzel mücadele olacağına eminim.
Hayırlısı.
Zaten bugün de antrenörler de basın toplantısında yan yanalardı. Bu arada aha kupa gösterisi, çünkü Fatih abi 3 defa <laughs>
Evet.
What a great moment for any young player.
yendi.
This is what you dream about when you start playing
Bari bunu da göster de şey olsun.
Gösteriyorum şu anda.
football. When you're playing in the playground, you want to win a cup.
Aynen.
Tam böyle kupa maçı olsun.
Brilliant moment.
Final maçı olsun.
Yes, a special moment in the career of
Aklıma geldi, o yüzden geçmedi sahneyi.
Tam da denk geldi. Evet, süper oldu.
Ve şampiyon Trabzonspor.
itself.
Evet arkadaşlar.
2024-2025 Ziraat Türkiye Kupası'nın şampiyonu Trabzonspor.
Trabzonlu kardeşlerimize buradan
Well, you can just see what it means to those players and the manager. That's fantastic stuff.
armağanımız olsun.
Valla güzel maç oldu ama arkadaşlar.
Chance of cup competition, but my goodness,
5-4'lük. Yine yenildim tabi.
Harika bir final.
with the smooth, and now they savour the moment.
Harika bir final. Evet.
And now the players get to relax a bit and enjoy having the pictures taken.
Ve kutlamalar başlıyor.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
Allah güzel oldu ya.
Certainly ones to show the grandchildren.
Dostluk maçı gibi ama tabii bunun yani kupa gibi düşünün bunu. Evet Fatih abicim, güzel maç oldu. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Kaan'cığım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Herkese, izleyen herkese de teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Selametle, hoşça kalın.